Bilgiye önem vermiştir, övmüştür. Biz ilim ümmetiyiz zaten. Evet. Şeyhlik günümüzdeki yaşam biçiminden bugünkü bakış açınıza ve değişiminize sebep olan temel unsur nedir? Temel unsur önce Allah'ın lütfudur. Bu benim elimde değildi. İkincisi Cenab-ı Hak işte sebep yarattı. Bizim bir adamımız geldi. Bize bir şey anlattı. Ben de ilgilendim. Biraz da kafamı çalıştırdım. Araştırdım. Baktım ki kökü yok. İz sürdüm. Rabıtayı araştırdım. Kitaba ve sünnete dayanmıyor. Hatm-ı Hacegan'ı araştırdım. Kitaba ve sünnete dayanmıyor. Hepsinin kökünü buldum. Çoğunun kökü genelde Nakşibendilik Budizme dayanıyor. Budizmin Mahayana mezhebinin dönüştürülmesidir. Tarikata dönüştürülme şeklidir. Evet. Buyurun. Madem şeyhlerine bu kadar bağlı bir tarikattır Nakşilik, siz bundan ayrılınca size bağlı müritlerinizde ayrılma göster. Tabii ki şimdi bunlar pamuk ipliğiyle bağlıdırlar aslında şeyhlerine. Şöyle bağlıdırlar. Şeyh çekildiği zaman onun boşluğunu dolduracak birini ararlar. Benimki öyle oldu. Ben aralarından ayrıldıktan sonra bir depresyon yaşamışlar ve hemen çil yavrusu gibi dağılmış ama gitmiş birer o dağa bağlanmışlardır. O boşluk bir şok yaşamışlar. O boşluğa dayanamazlar. Gitmişler bir yerlere dayanmışlar. Fakat iki tane bana bağlı kaldı. Benim için çok yorumlar yapılmış. Demişler ki şeyhim sekir safhasına girdi. Yani manevi sarhoşluk aşamasına girdi. İleride tekrar sahu safhasına girerse bize dönecektir. Dönmedik tabii. Allah Cenab-ı Hak bizi korudu. Evet. Yalnız iki tane kaldı. Bir tanesi vefat etti. Çok ümmi biriydi. Hiç benden ayrılmadı. Yalnız bana derdi, Efendi Hazretleri siz çok değiştiniz. Ben ne yapayım? Şimdi bana diyorsunuz ki o zikirleri çekmeyin, benim gibi yaşayın. Ama ben şimdi boşlukta kaldım. Diyordum ki ben ne yapıyorsam sen de öyle yap. Bir gün bana dedi ki, ona dedim ki ben ne yaparsam beni izlersin. Ne yapmazsam vazgeçersin. Bana dedi ki sen kafir olursan seninle kafir olurum. Aynı bu kadar bağlıydı benim, evet. Yani bağlılıkları bu derece var. Şimdi bir tek tane var. Beni biraz anlıyor. Çok seviyor beni. Yalova'da oturuyor. Hacı Sadullah Karadibek. Görürseniz size beni anlatır. Ama o kendi diliyle anlatır. Evet.
İki kişi mi hocam sadece?
Bir tanesi vefat etti, bir tanesi kaldı. Evet. Onların hepsi dağıldı. 10.000 kişi dağıldı yaklaşık. Bu fikirlerinizi diğer şeyhlerle görüştünüz mü? Gerekmiyor. Bu kitapları gönderdik onlara. 3 kere mektup gönderdim birisine. Hatta onun bir yardımcısı da ilahiyat doktoru, davet ettim. 3 mektubuma da cevap vermedi. Günah gitti benden dedim. Bu kitabı yazmadan önce Doktor Mehmet Talu. Evet, huzurunuzda sizin şehadetinizle ifade edeyim. Onun bizzat apartmanında oturan bir Ezherli arkadaşıma mektup yazdım. Ezherli arkadaşımla mektup yolladım. Dedim ki dilerseniz ben geleyim ya da siz buyurun şereflendirin bizi. Oturup sizinle bir konuyu tartışacağız. Adam ne geldi ne de bana cevap verdi. İkinci mektubu yolladım. Gene gelmedi. Üçüncü mektubu da yolladım. Yine herhangi bir cevap vermedi. O birkaç yere de böyle haberler verdim. Onun üzerine kitabı yazmaya başladım. Benden günah gitti. Yani böyle bir atılımım da var.
Hocam uzun bir soru da isterseniz ben okuyayım. Şöyle diyor arkadaşım, bir mistik ve ritüel hareketlerinin tezahürüyle diyor bu rabıta, ondan sonraki diğer olayların gündeme gelmesi ve İslam'ın tevhidi düşünceden kaymasının sebebi insanların vahiyden kopması ve aynı zamanda ona paralel olarak gelişen sünnetin terk edilmesi mi? Yoksa diyor bu hareketler, yani mistik olaylar ve ritüel hareketler kasıtlı olaylar mı diyor hocam? Yani sistematik gelişen, bilinçli yapılan bir olaylar mı?
Yok. Hayır, hayır. Çok güzel bir soru. Size kim gönderirse teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bakınız, iftira kadar korkunç bir günah olmaz. Biz bu şahsiyetlere, bu Nakşibendi şeyhlerine mevcut ve ahirete göçmüş olanları Allah'a bırakıyoruz. Onlarla Cenab-ı Hak arasına katiyen girmiyoruz ve bunların belki istisnaları vardır. Hiçbirisi kasıtlı İslam'ın altını oymak için, insanları kandırıp Allah'a düşman etmek için, aldatmak için, yani dinini değiştirmek için bunu yapmıyor. Bu insanlar davalarına sadık, samimi, inanmış, doğrunun bu olduğuna kanaat getirmiş insanlardır. Çünkü ben öyleydim. Bunun aksine ihtimal vermiyorum ama yanlış. Fakat bunun sebepleri var. Onu sorabilirsiniz. Yani niye ama? Bu arkadaşlar bunlar bilhassa Nakşibendi şeyhleri yığın yığın kitap okurlar. Hakikaten cahil adam olan arasında çok azdır. Fakat bilgiyle bilinç arasında çok büyük bir fark var. Lütfen bunu siz de anlamaya çalışın. Kitap okumakla, bilgilenmekle bilinçlenmek arasında müthiş fark var. Bilgi araçtır. Bilinç de onun kullanımını sağlayan bir vesiledir. Şimdi demin sohbet ediyorduk bu yandaki odada. Orada hoca efendiler vardı. Onları çok sevdim, hürmet ettim. Bu insanlar hayatlarının çoğunu kitap okumakla geçirmişler. Ama bir cümleyi Arapçaya çeviremediler. Ve ne isimler andılar orada, filan efendi hazretleri, filan alim hazretleri diye birçok isimler zikrettiler. Bilgiyle kültür çok farklıdır. Ben inanıyorum ki bugünün şeyhleri biraz kafalarını çalıştırsalar, manipüle edilseler, biraz tahrik edilseler, birileri cesaret edip onlara kadar gitse, Bunları açıklasa, düşündürebilse belki onlar da bir arayışın içerisine girerler. Ama bu biraz zordur çünkü o kapı tıkanmıştır. Ben bir zaman böyle bir yerdeydim. Bir insan bana ulaşamazdı. Benim etrafımda bir koruyucu tabaka vardı ki katiyen bana, bir insanın bana ulaşması o kadar korkunç, zormuş ki sonra anladım ben bunu. Mümkün değil, adamı konuşturmuyorlardı. Bana gelinceye kadar bir zincirden geçiyor. Ve onlar diyorlar bak Efendi Hazretleri'nin huzuruna çıkınca şöyle ceketini ilikleyeceksin. Diz üzerinde oturacaksın. Katli ne diyeceksin, ne soracaksın? Hepsini not ediyorlar. Bunu soramazsın. Adam çekip gidiyor. Sonra, şimdi nasıl gidip onu uyaracaksınız? Uyaramazsınız. Onlar bir kraldan daha muhteşemdir. Yapamazsınız bunu. Bu çok zor bir meseledir. Evet.
Hangi olaydan dolayı tevhide döndünüz ve beni babanıza şirk miydi diye soruyor, ilişkilendirmesi.
Ha, bu da güzel bir soru. Hangi olaydan dolayı tevhide döndünüz? Allah'ın lütfu. Bir de ben Arap asıllıyım. Benim babam Türkçe bilmezdi. Annem Türktür. Babam da tarikat şeyhiydi ve Nakşibendiydi. Benim şeyhim değil tabii. Benim babam katiyen bu ritüelleri uygulamazdı. Ondan bir veya iki defa, üç değil belki, bir veya iki defa bir şey duydum. Oğlum biz bir çamurun içine battık. Haberiniz olsun. Allah'a muvahhid olarak gidiniz demişti. Ben küçüktüm. O benim hep kulağımda çınladı. Evet. Çünkü Kur'an'ı çok iyi bilen birileriydi. Yanlışlıkla bu türbülansın içine girmişlerdi. O oradan bir esinti almış olabilirim. Benim bilincimin altına bu biraz yerleşmiş olabilir. Bu şekilde bir cevap vereyim size. Evet. Evet.